Merhaba, ben Hakan Hamurcu. Pardus eğitim videoları kapsamında sizlere bu videoda LibreOffice Writer kelime işlemci bileşeninin tanıtımı ve temel fonksiyonlarını anlatmaya devam edeceğim. Bugünkü konumuz içindekiler, dizin ve kaynakça oluşturma. Bunun için ben önceden bir doküman hazırladım. Vakit kaybetmemek adına. Hemen onu açalım. Kayseri adında bir dosya hazırladım. Ve Kayseri hakkında bilgileri Wikipedia'dan buraya kopyaladım. Uzun uzun yazıp vakit kaybetmemek için bunu önceden hazırladım. İçindekiler, dizin ve kaynakça oluşturma, tüm öğrencilerin ödev yazarken, tez oluştururken, akademisyenlerin makale yazarken sıklıkla kullandığı fonksiyonlardır. Şimdi her dokümanın bir içindekiler sayfası olmasını istiyorsak genellikle içindekiler sayfası dokümanın en başında yer alır. Onun için biz daha ilk sayfadan istersek birçok kez Enter'e basarak bu sayfayı aşağı kaydırıp ilk sayfayı boşaltabiliriz. Veya hiç bunlarla uğraşmadan ekle menüsünden sayfa sonlandırma ya da kısa yol olarak Kontrol Enter tuşuna basarak bu yazıların tamamını bir sonraki sayfaya taşıyabiliriz. Kontrol Enter'e bastım ve ilk sayfamı boşalttım. Çünkü ilk, ilk sayfada içindekiler bölümünün olmasını istiyorum. Peki içindekilerde neler yer alacak? Bir kere başlık olarak Kayseri yer alacak. Bunun için Kayseri'yi işaretledim ve biçimlendirme olarak bunu başlık bir seviyesinde olmasını istedim. Etimoloji Kayseri ile ilgili bir konu olduğu için bunu başlık iki seviyesine, yani Kayseri başlığının bir alt seviyesi olarak ayarladım. Devam ediyorum. Tarihçe yine başlık iki seviyesinde. Tarihçe içerisinde Hititler dönemi, bu tarihçenin de bir alt dalı olduğu için bunu başlık üç olarak ayarlıyorum. Bizans dönemi, çok fazla uzatmayacağım. Birkaç tane işaretleyeceğim böyle. Anadolu Selçuklu Devleti dönemi, Anadolu Beylikleri dönemi, Osmanlı dönemini alalım ve son olarak Cumhuriyet dönemi de başlık üçtü. Coğrafya. Coğrafya alt başlığı da Kayseri'ye ait bir alt başlık olduğu için bunu başlık iki seviyesinde işaretliyorum. Sonra yine Kayseri'nin iklimiyle ilgili başlık iki. Devam etmiyorum ama yazının çok uzun olduğunu şöyle göstereyim. Wikipedia'ya girerseniz bu bilgilerin hepsinin orijinal haline erişebilirsiniz.
Toplamda on beş on altı sayfalık bir doküman. Şimdi başlıklarımı oluşturdum. Bu başlıkları içeren içindekiler sayfasını en başa geldim. Oluşturmak için ekle menüsünden içindekiler ve dizin seçeneğini seçip tıkladığımda içindekilerin başlığı ne olacak? İçindekiler olacak. Ne türde bir doküman oluşturmasını istiyoruz? İçindekiler türünde. Bunu açıp alfabetik dizin, şekil, tablolar, kullanıcı tanımlı nesneler ya da kaynakça yapabiliriz. Biz şimdilik içindekileri istiyoruz. Örneğini sağ tarafta görüyorsunuz. Birinci seviye başlıkları böyle göstersin. Onun alt başlığını böyle göstersin gibi ee, örneği sağ tarafta gözüküyor. Tamama bastığımızda herhangi bir ayar değiştirmeden, ki bunların hepsiyle teker teker oynayabilirsiniz. İsterseniz birkaç sütuna bölebilirsiniz. Arka planına herhangi bir resim ya da renk verebilirsiniz veya hiçbir şey seçmeyebilirsiniz. Biz şimdilik standart boş bir içindekiler sayfası oluşturalım. Tamama bastığımda gördüğünüz gibi az önce tek tek işaretlediğim ve işte başlık bir, başlık iki, başlık iki, başlık üç şeklinde işaretlediğim, e, tüm başlıkların hangi sayfalarda olduğunu gösteren içindekiler sayfam geldi. Şimdi burada olmayan yeni bir iklimden sonraki dördüncü sayfadan sonraki bir başlığı daha işaretleyelim. Oraya otomatik eklenecek mi ona bakalım. Mesela demografi. Hatta bunu da bir sonraki sayfaya alalım. Kontrol Enter'e basarak beşinci sayfaya geçsin. Bunu da başlık iki olarak işaretledim. Şimdi geliyorum tekrar en başa. Gördüğünüz gibi burada demografi yok. Ama bunun içerisinde herhangi bir yerde sağ tuşa basıp dizini güncelle dersem yeni eklediğim başlık da buraya otomatik olarak geldi ve beşinci sayfa olduğunu gösteriyor. Dokümanımızı kaydedelim. O D T formatında, Open Document Text formatında, LibreOffice Writer'ın kendi formatında kaydettim. Bir de bunu P D F olarak dışarı aktaralım. Dışa aktar. P D F olarak dışa aktar. Şimdi dikkat edin. Dışa aktar dedim ve buraya Kayseri P D F olarak kaydedelim. Şunu küçültelim. Aktardığımız yere gelelim. Kayseri P D F şurada. P D F'imi açtığımda bakın şimdi herhangi bir başlığın üzerine geliyorum. Mesela Cumhuriyet dönemi. Onun özeti gözüküyor veya tıklarsam buraya otomatik olarak dördüncü sayfaya gidip Cumhuriyet dönemine burayı okumamı sağlıyor. Aynı şekilde tekrar Birinci sayfaya geldim. Mesela son sayfa demografi. Tıkladığım zaman hemen beşinci sayfaya demografinin olduğu yere gitti. P D F olarak da bu şekilde kaydedebilirsiniz ve içindekiler sayfası oldukça kullanışlıdır. Yalnız dokümanlarda özellikle tez yazan arkadaşlar beni çok iyi anlayacaklardır. Sadece içindekilerle yetinilmez. Bir de kaynakça ve dizin, yani belli kelimelerin nerelerde geçtiğini gösteren, örneğin Kayseri kelimesi dokümanın hangi sayfalarında geçmiş ya da Felahiye ilçesi kelimesi hangi sayfalarda geçmiş, Kızılırmak nerelerde geçmiş, bunları da e, genellikle dokümanın sonuna bir dizin oluşturulması gerekir. Bunu yapmak için e, şöyle yapabilirsiniz. Kayseri'yi işaretleyelim. Ekle, İçindekiler ve dizin. Bu sefer dizin girişi yapacağız. Dizin girişimiz geldi. Dizin olarak dizinimize Kayseri kelimesini ekliyoruz. Ekle dedik. Daha sonra e, Konya kelimesi nereler ya da Ankara kelimesi nerelerde geçmiş? Ankara'yı işaretledim ancak buraya gelmedi. Yanındaki güncelle butonuna bastığınızda Ankara gelir. Ekleye bastım. Onu da ekledim. Koca Sinan kelimesi güncelledim, ekledim. Ee, Erciyes güncelledim, ekledim. Birkaç diğer sayfalardan da birkaç tane bulalım. Anadolu ekledim. Osmanlı ekledik. Diğer sayfalardan Melik Gazi, onu da ekledik. Mesela Yozgat kelimesi dokümanın nerelerinde geçmiş? Bunu da ekledik. Son olarak daha ileriki sayfalardan bir iki tane daha ekleyelim. Sonra dokümanın sonuna gidip orada dizinimizi oluşturalım. Kalkancık diye bir kelime var. Nerelerde geçiyor bakalım. Ve Himmet'te de. Dizini, kelimelerimizi ekledik ve kapattık. Şimdi dokümanın sonuna gidiyorum. Uzun bir doküman olduğunu söylemiştim. En sona geldim.
En sonda yine Kontrol Enter veya ekleden sayfa sonlandırması koyarak yeni boş bir sayfaya, on yedinci sayfaya geçtim. Şimdi buraya alfabetik dizinimi ekleyeceğim. Bunun için yine ekle menüsünden içindekiler ve dizin, içindekiler dizin ve kaynakça ekleme. Bu sefer girdileri ekleyeceğim. Tür olarak içindekiler değil, alfabetik dizin istiyorum. Burada örneğini görüyoruz. Standart ayarlar şu anda benim için yeterli ama isterseniz hepsini değiştirebilirsiniz. Tamam diyorum. Bakın şimdi Anadolu kelimesi, Ankara, Erciyes, Himmetli'de Kalkancık, az önce işaretlediğimiz kelimeler hangi sayfalarda olduğunu veya kaç defa geçtiğini görebiliyorsunuz burada. Son olarak dokümanınıza aynı şekilde içindekilerde olduğu gibi buraya yeni bir kelime eklerseniz, örneğin Erkilet, ekle, içindekiler ve dizin, dizin girişi, Erkilet'i de ekledim, kapattım. En sona geldim. Şu anda burada Erkilet yok. Sağ tuş güncelle dediğimde Erkilet kelimesi de buraya gelecektir. Şimdi en alta da kaynakça ekleyelim. Bunun için kaynakça girdilerini işaretlememiz lazım. Örneğin biz Kayseri bilgisini, bu dokümanı Wikipedia'dan aldık. Dolayısıyla Kayseri'nin yanına bir tane kaynakça numarası koyalım. Diyelim ki bir. Bir nolu kaynakçanın neresi olduğunu belirtelim. Sonra bunu en alta ekleyelim. Bunun için ekle kaynakça girişi. Şimdi kaynakça veri tabanımızda değil, bu belge için oluşturacağız. Yeni bir tane. Adı bir olsun. Birinci kaynakça. Yazarı Wikipedia. Yıl iki bin yirmi iki diyelim. Buradaki bilgileri dolduruyorsunuz. Türü makale olsun. Diğer bilgileri de istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Tamam dedik. Bir nolu kaynakçamı Kayseri'nin yanına koyacağım. Gördüğünüz gibi Kayseri bilgisini ya da bu dokümanın bilgisini biz bir nolu kaynakçadan aldık. Bir nolu kaynakçanın ne olduğunu aşağıya ekleyeceğiz. Sonra mesela etimolojinin yanına gelelim. Bunu da Türk Dil Kurumu'ndan almış olalım. Buna da iki nolu kaynakça diyelim. Yazar T D K diyelim.
Buna da doğru olmasa bile kitap diyelim. Tamam dedik ve ekledik. İkinci kaynakçamız da bu. Osmanlı Devleti dönemi bilgisini de yine Wikipedia'dan almış olalım. Bunun için hemen bunun da yanına bir kaynakça ekleyelim. Bir numaralı Wikipedia'ydı. İki numara Türk Dil Kurumu'ydu. Biri seçip ekle diyelim. Kapatalım. Şimdi hem bu madde hem de yukarıdaki ilk madde her ikisi de aynı kaynakçadan alınmış. Etimoloji farklı bir kaynakçadan alınmış. Dokümanımızın sonuna gidelim. Alfabetik dizinimizin de altına şimdi buraya ya da bir sonraki sayfaya kontrol enter ile geçelim. Bir sonraki sayfaya kaynakçamızı ekleyelim. Ekle menüsünden içindekiler ve dizin, içindekiler dizin ve kaynakça. Bu sefer tür olarak içindekiler değil, kaynakça istiyoruz. Yine burada sağ tarafta örneğini görüyorsunuz. Deneme amaçlı olduğu için biz bunun zeminine sabit bir renk verelim. Ve tamam diyelim. Gördüğünüz gibi kaynakçamız bir nolu kaynakça Wikipedia ve o bir sürü alandan sadece tarih alanını doldurmuştuk. O ikinci kaynakçamız da Türk Dil Kurumu olarak gözüküyor. Şimdi aynı şekilde buna da bir üçüncüsünü ekleyelim. Örneğin raylı sistem. Buna da yeni bir kaynakça girdisi yapalım. Bakalım çıkacak mı? Kaynakça girişi yeni üç. Yazar ben olayım bunun da yazarı. Yıl iki bin yirmi iki olsun. Başlık trenler olsun. Adres İstanbul. Biraz fazla bilgi yazıyorum ki kaynakçada bunlar gözükecek mi diye. Kitap adı Raylı Sistemler olsun. Türü de kitap olsun. Üniversite olarak da kendi okulumu yazayım. Tamam diyelim. üç nolu kaynakçamızı da raylı sistemlerin yanına ekleyelim. O da geldi gördüğünüz gibi. Şimdi gidiyoruz kaynakçamıza. İçinde sağ tuş güncelle dediğimizde üç nolu kaynakçamız da buraya eklendi ve gördüğünüz gibi daha fazla bilgi görünmeye başladı. Burada hangi bilgilerin görüneceğini veya bunun birden fazla sütun olması gerektiğini, aynı şekilde alfabetik dizinin ve aynı şekilde içindekiler sayfasının da dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. LibreOffice Writer'ın İçindekiler, kaynakça ve dizin özelliği özellikle tez yazan, makale hazırlayan, kitap yazan arkadaşların çok fazla işine yarayacaktır. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.